Berkin Elvan olayını bir de sen yorumlar mısın canım? Yani işte. DHKPC tarafından endoktrine edilmiş bir çocuk. Polise taş atarken kazayla mı bilerek mi artık ölüyor. Bok yoluna gidiyor çocuk yani. Ben biliyorsunuz ilk 10 gün, ilk bir hafta Gezi'yi destekleyen sonra haydi eve diyenlerdenim. Çünkü halaycılar, PKK'lılar, DHKPC'liler doluşunca oldu. Hadi bana müsaade, ziyade olsun dedim. Kaçtım gittim. Polis 18 sene yemiş. Yiyebilir. Yani bilmiyorum nasıl cereyan etmiş tam olay. Ama çocuk ekmek almaya giderken ölmedi. Çocuk gayet polisle çatışma halindeymiş. Çatışma halindeyken tabii sapanla taş atıyor yani. Silah yok, bir şey yok. Yani Gezi'de ölenler üzücü tabii ama hep diyorum Gezi AKP'ye yaradı maalesef. Safları sıklaştırdılar. Biz gavur tohumu olduk. Enflasyon neden düşmüyor? Çünkü çok fazla emekli var. Bu emekli maaşını şeye yedirecekler, enflasyona yedirecekler. Türkiye'nin kaldıramadığı kadar emekli var ülkede.